Merhaba arkadaşlar. Tatile geldik. Böyle simit aldık. Su tabancası, şeker falan aldık. Terlikliyim şu an. Yani burada kova aldık.
Birincisini yıkadım.
Arkadaşlar, Kaan da oyuncaklarını yıkıyor. Bu benim yatağım arkadaşlar. Bu da annem, babam ve Kaan'ın yatağı. Burada balkonumuz var. Göstereyim kısaca.
Ben kovayımı yıkıyorum.
Burası balkonumuz arkadaşlar. Yani burada annemin bilgisayarı var. Valizlerimiz var. Birazdan buraya yerleşeceğim. Sadece şunu ve şunları koydum. Evet. Yani tatilde çok videolar gelemez. Zaten 2-3 gün kalacağız burada. Yani böyle arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şurada tuvalet var. Şimdi tuvaleti göstereceğim. Kaan, bir şey mi yapıyorsun? Tuvaletini mi yapıyorsun?
Kovayımı yıkıyorum.
Tamam, ben gireyim mi? Giriyorum. Arkadaşlar, burası da banyo. Tuvalet var, banyo var.
Bakın arkadaşlar, ben kova yıkıyorum.
Kova yıkıyor. Burada halılar var. Burada da böyle bir şey var işte. Burada çöp kutusu var. Kaan, bay bay demek ister misin?
Bay bay.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Dur abi, yıka.
Hadi bay bay de kapatıyorum.
Bay bay.